Şu anda alıyor olabileceğiniz ve sizi yorgun yapan bir takviye var. İlginç olan, bu takviyenin enerji verecekmiş gibi pazarlanmasına rağmen sonunda sizi yorgun, baş dönmesi yaşayan ve kaygılı hale getirmesidir. Bahsettiğim takviye B12 vitaminidir. B12'nin iki farklı formu vardır. Biri doğaldır, diğeri doğal olmayan ya da sentetiktir. Doğal olmayan sentetik versiyon olan siyanokobalamini alırsanız, yalnızca tek bir genetik aksaklık nedeniyle bile bu tek başına sizi yorgun yapabilir. Pek çok kişide bu tek genle ilgili bir sorun vardır. Bu genin adı MTHFR'dir. Bunda bir sorun varsa detoksifikasyon konusunda zorlanacaksınızdır. Siyanokobalamini parçalamaya çalıştığınızda siyanol kısmı, ki siyanittir, kolay parçalanmaz. Bu formun içinde az miktarda siyanit bulunur. Vücudunuz MTHFR genindeki bir sorunla bunu parçalamaya çalıştığında detoks sistemi aşırı yüklenir. İnsanların bu sentetik B12'yi alınca yorulmasının nedeni budur. Bir de sentetik B9 vitamini, folik asit alıyorlarsa. Ne yazık ki bu sentetik vitaminler birçok farklı gıdada kullanılır. Bu yüzden etiketi mutlaka okumalısınız. B12'nin doğal formu olan metilkobalamini tercih edin.